Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki kulaklarınıza inanamayacaksınız çünkü Fenerbahçe cephesinden gelen gelişmeler tam bir bomba etkisi yaratacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz ve kalbiniz hızla atacak. Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer furyası tam anlamıyla müthişlik ve efsanevi bir dönemin kapılarını aralıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü bu haberler sadece Türkiye değil, tüm futbol dünyasında ses getirecek türden. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, yirmi üç yaşındaki İspanyol süperstar orta saha oyuncusu Alejandro Fernandez için, Atletico Madrid ile tam tamına elli beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya vardı. Piyasa değeri altmış milyon euro olan Alejandro, geçen sezon La Liga'da otuz sekiz maçta on iki gol ve on sekiz asist yaparak adeta bir maestro gibi sahada parladı. Bu transfer, Fenerbahçe'nin orta sahasını adeta bir dev haline getirecek ve rakip kulüplerin yüreklerini ağzına getirecek müthiş bir hamle olarak değerlendiriliyor. Jose Mourinho bizzat bu transferi onayladı ve oyuncunun Fenerbahçe'ye katılması için tüm pazarlıkları bizzat yürütüyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Sarı lacivertliler, Bundesliga devi R B Leipzig'in yirmi yedi yaşındaki yıldız sağ beki Max Müller için otuz beş milyon euroluk tarihi bir teklif yaptı. Geçen sezon otuz dört maçta beş gol atıp dokuz asist yapan Max, defansta adeta canavar gibi oynuyor ve Fenerbahçe'nin savunmasına büyük bir devrim getirecek. Rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş'ın bu transferde ciddi pazarlık içinde olduğu biliniyor ama, Mourinho'nun taktik dehası sayesinde bu efsanevi anlaşmanın en kısa sürede netleşmesi bekleniyor. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe otuz yaşındaki Brezilyalı fenomen forvet Lucas Silva'yı kiralamak için Chelsea ile son aşamaya geldi. Lucas geçen sezon Premier Lig'de yirmi sekiz maçta on beş gol ve yedi asist yaparak kendini kanıtladı ve bonservis değeri elli milyon euro olan bu yıldızın sarı lacivertli formaya kavuşması adeta bir hayalden gerçeğe dönüşüyor. Mourinho, Lucas Silva'nın tecrübesi ve bitiriciliğiyle takımın hücum hattında müthiş bir patlama yaşanacağını açıkladı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, kiralama bedeli olarak Chelsea'ye tam on milyon euro ödenecek ve satın alma opsiyonu ise kırk milyon euro olarak belirlendi. Taraftarların heyecanı her geçen gün artıyor. Çünkü bu transfer efsanevi bir dönem başlatacak. Şimdi sıra geldi genç ve gelecek vadeden bir diğer oyuncuya. yirmi yaşındaki Norveçli orta saha oyuncusu Emil Hansen için Borussia Dortmund ile sıcak temaslar sürüyor. Emil, geçen sezon Bundesliga'da yirmi beş maçta altı gol on iki asist yaparak parmak ısırtan performans sergiledi ve piyasa değeri tam otuz milyon euro. Fenerbahçe, bu genç maestroyu bonservis bedeli olarak yirmi sekiz milyon euroya kapmaya hazırlanıyor.
Jose Mourinho, Emil'in genç yaşına rağmen sahaya kattığı enerji ve vizyonun takımı bambaşka bir seviyeye taşıyacağını belirtiyor. Rakip kulüplerin ve özellikle Avrupa devlerinin de peşinde olduğu bu transferi Fenerbahçe'nin kazanması, tarihe geçecek bir müthiş başarı olarak nitelendiriliyor. Ayrıca Fenerbahçe, yirmi beş yaşındaki Fransız sol bek Julien Dubois için Inter Milan'a tam otuz sekiz milyon euro teklif etti. Julien geçen sezon Serie A'da otuz maçta dört gol on asist ile defansta adeta bir fenomen olduğunu gösterdi. Mourinho, Julien'in hücuma verdiği destek ve defansta gösterdiği üstün performansla takımın can simidi olacağını ifade etti. Pazarlıklar sürerken, transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe'nin sol kanadı, tarihin en güçlü bölgesi olacak. Rakiplerin ise bu hamle karşısında nasıl bir strateji geliştireceği, şimdiden büyük merak konusu. Bir diğer bomba transfer haberi ise, yirmi iki yaşındaki Gürcü golcü Levan Chkhetiani için, piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan bu genç yıldız, geçen sezon otuz üç maçta yirmi gol ve beş asist yaparak adeta gol makinesi olduğunu kanıtladı. Fenerbahçe, Levan için Dinamo Kiev'e yirmi yedi milyon euro bonservis bedeli teklif etti ve görüşmeler olumlu seyrediyor. Mourinho, Levan'ın gol sezgisi ve kariyerindeki yükseliş trendiyle takımın en önemli forvetlerinden biri olacağını vurguladı. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın hücum hattında tarih yazılacağını düşünüyor. Son olarak, yirmi sekiz yaşındaki Hollandalı kaleci Jasper van Dijk için P S V Eindhoven ile on beş milyon euroluk anlaşmaya varıldı. Jasper, geçen sezon Eredivisie'de otuz dört maçta on sekiz kez kalesini gole kapatarak, gerçek bir kale duvarı gibi performans sergiledi. Mourinho, Jasper'ın tecrübesinin ve yeteneklerinin Fenerbahçe'nin kalesini güvence altına alacağını söyledi. Bu transfer, sarı lacivertli taraftarlar arasında büyük bir coşku yarattı ve takımın savunma hattında da müthiş bir devrim niteliğinde. Bu inanılmaz transfer haberlerinin ardından, Fenerbahçe taraftarları şu anda resmen bulutların üstünde. Takımın sahadaki performansını katlayacak bu yıldızları kadroya katmak için yapılan pazarlıklar tam gaz devam ediyor ve biz de sizlere en sıcak gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Özetlemek gerekirse Alejandro Fernandez, Max Müller, Lucas Silva, Emil Hansen, Julien Dubois, Levan Chkhetiani ve Jasper van Dijk gibi futbol dünyasının en değerli isimleri Fenerbahçe'nin kadrosuna katılmak üzere. Bu transferler, sadece rakip kulüplerle değil, Avrupa'nın devleriyle yapılan pazarlıklarda da ne kadar iddialı olduğumuzu gösteriyor. Jose Mourinho'nun bizzat yönetiminde gerçekleşen bu hamleler, Fenerbahçe tarihinin en devrim niteliğindeki transfer operasyonları olarak kayıtlara geçecek. Önümüzdeki günlerde bu transferlerin son durumu, oyuncuların takım içindeki rolleri ve yeni transferlerin ligde yaratacağı etkiyle ilgili çok daha bomba gelişmeler sizleri bekliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin. Böylece bir sonraki videoda sizlerin de fikirlerini ve beklentilerini aktarabiliriz.
Bu inanılmaz transfer serüveninde bizimle kalmaya devam edin çünkü Fenerbahçe'nin efsane kadrosu yavaş yavaş şekilleniyor ve bu hikayenin devamı çok daha müthiş olacak.